Merhaba arkadaşlar. Emir'le Minecraft oynuyoruz. Daha hoş geldiniz. Şimdi size DoomCraft serverımı tanıtmak istiyorum. Gördüğünüz gibi bayağı büyük bir yer yaptık. İki kalemiz var, arenamız var. Parkur kısmımız var, gemimiz var. Gemi birazcık abuk subuk oldu ama. Neyse arkadaşlar, bayağı şeylerimiz var yani. İlk baş adminleri tanıtmak istiyorum zaten. Doğduğunuz zaman kurallar şuralarda bir yerlerde doğuyorsunuz galiba. Ben bilmiyorum ya. Ben burada doğdum yani onun için. Sizi ben yanıma TP'liyorum zaten. Bir iki kişi girdiğinde hemen TP'liyorum. Kuralları okutuyorum size. Adminler buralarda yazıyordu. Adminleri yazmayı unuttum. Ya arkadaşlar, XP kasma yerimiz var. Lav havuzumuz var. Tabi buraya girmek birazcık cesaret ister. Lav havuzunu lav dökmeyi unutmuşum ben de. Arkadaşlar onun için. Yani itemlarını çalırsınızsa adminden bulmayınız. Çünkü itemlarınızı ben çalmadım. Gidip kim çaldıysa öldürüp alabilirsiniz itemlarınızı. Ya da benim evime girenleri söylerseniz ödül kazanabilirsiniz. Eve giremeyenleri söyleyebilirsiniz ben bilmeden. Ödül kazanın yani bedavaya. Benim şu anda ne yaptım arkadaşlar? Lav havuzu gibi bir şey yapıyorum abuk subuk böyle güzel dursun diye. Cesareti olan yani elmalarında böyle çok artı basılmış olan, mesela ateş koruması falan olan basılmış olanlar girebilir korkmadan bu lav havuzuna. Serverıma bekliyorum arkadaşlar hepinizi. <clears throat> Serverımda çok az kişi var. 7 değil 4 tane 4 kişi var. Arkadaşlar herkesin bir evi var gördüğünüz gibi. Mesela burası arkadaşımız. Aha, artı basmış <laughs> tahta kılıç. Arkadaşımız adını yazmamış. Kiminse bilmiyorum. Kaan 2327'nin evi var mesela. Gördüğünüz gibi bende de set var. Onun seti abuk subuk dağıtalım bir yerlerde. Bir sürü evimiz arkadaşlar. Şurada bir ev. Otelimiz var yetmezse diye. Kalelerin içlerine ev yaptık. Zindanımız bile var. Zindanını gezdirmek istiyorum. Ama ilk baş kalelerin evini gezdireyim. Kalelerin evi küçüktür arkadaşlar. Bir sandık var. Bir tane de fırın. Crafting table yok. Gördüğünüz gibi buradan giriyorsunuz buraya. Burası eşya yani. Girmeden eşyalarınızı alıyoruz. Gördüğünüz gibi. Burası çok kaçanlara mesela. Bir kişi artık hep kırıp kırıp kaçtı bak mesela böyle. Arkadaşlar. Hemen bedrock'ta atıyoruz ve orada Minecraft'ta bir saat banlandırıyoruz. Ses oyundan çıksın yani, bizim umurumuzda değil. Yine o girdiğinde de orada doğacak yani. Önemli değil bizim için. Zindanı büyütmeyi düşünüyoruz.
Bayağı güzel oldu. Adminleri sayayım. Adminler ben, Emir MKP, Wing of War, Herobrine. O da benim canım yani. Herobrine. Ondan sonra CBB 241 admindir. MKP ya da D ad MKP, yani D MKP. Bir kişi de Narcagent, yani diğer adıyla Guardian. Admindir. Arkadaşlar evlerin tanesi kaç el dedim? 2 demirdi, evet 2 demir. Arkadaşlar bankamız var. Kağıt, yani şeker kamışından kağıt yapıp admine verdiğinizde ben size yine bir kağıt vereceğim. Aynı kağıt, kredi kartı olarak sayıyoruz onu. Mesela 80 paramız, oyundaki para altın parçasıdır. Arkadaşlar mesela kredi kartını verdiğiniz size elmas set falan verebiliriz. İsterseniz buraya eşya da yatırabilirsiniz. Mesela bankamızı gezelim. Buraya su koyduk. Merdiven ne gerek kalmasın. Ya hadi. 2 saat ha. Arkadaşlar gördüğünüz gibi boş sandıklar. Önceden birisi bir kişi yatırmıştı ya galiba bankaya para. Aa, kim yatırdı ya onu? Yatırdığını ben biliyorum. Bir kişi bankaya yatırdıydı. Burada da değil. Değil, değil, değil. Aa. Herhalde server'a girenler yetişet bankaya falan yatırmamışlar paralarını. Bu bir yere götürmez arkadaşlar. Girseniz bile pişman olursunuz. Onun için biz tepesini kırayım. Hemen girirseniz çıkabilir, çıkın diye. Arkadaşlar serverımızda daha yenilikler yapacağım. Serverımızda meslekler var. Meslekleri almak için admine başvurun. Size ben harita vereceğim yani. Nerede maden var, nerede yok öğrenebileceksiniz madenciyseniz, ormancıysanız falan. Arenamız burasıdır arkadaşlar. Arenamız biraz küçüktür ama. Abo, kim kırdı be bunu? Pişman oluyorum bunları takmaya. Arkadaşlar XP kasma yerimizi göstermek istiyorum. Burası evet. Buradan giriyoruz arkadaşlar. Merdiven koyduk. Mesela bakın hatta yazıyor burada. Tabelaları takip edin yazıyordu. Buradan iniyorsunuz hafifçe. İsterseniz buradan girip buna basabilirsiniz. İsterseniz içine girip, aha nasıl çıktı lan bu? İsterseniz buraya gelip buna basıp skeleton çıkartabilirsiniz. Aha bunları almışlar. Neyse. Çok sorun var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok çalma var serverımda. Bir daha görürsem ban atacağım.
Bakalım. Evet, tamam arkadaşlar. Yemek kasma yerimiz de var. Yemek kasmak kolay zaten. Spawner'ımız var ve istediğiniz kadar da gelip domuz kesebilirsiniz. Size bedava bunlar. Ve server'ıma ilk girenlere OP vereceğim. Yani ikinci, üçüncü girenlere falan neydi o? Builder verebilirim. Madenimiz de var. Madenimizde çok kişi kasmadı. Yani önceden girenler Lai falan öyle Lee arkadaşlarımız falan kastı buraya kadar. Şöyle bitiyor maden zaten. Hiç kasan olamadı onun için yani. Server'ım bayağı boş. Ege ile Minecraft'ı paylaşım da kimse de gelmemiş. Çünkü biliyorsunuz ben kötü maplar yapıyorum. Hep kilitliyorlar mapları falan. Arkadaşlar yani ben de artık intikam alayım diyorum. Benim mapımı falan kilitleyenleri de ben ban atacağım artık. <laughs> Şaka yapıyorum, o kadar da atmam. Hiç herkes gelebilir serverıma. Evet arkadaşlar, serverıma herkes istediği kişi gelebilir. İşte gördüğünüz arkadaşım Uğurcan CBB 241'dir. Bu kadar arkadaşlar. Yarı şey gösterdim size. Ender Dragon'u kesmek için buraya girebilirsiniz diyeceğim. Biz portalları kırdık. Portal vardı burada. Çünkü bu girdiğimizde bir daha çıkamıyorduk ve çok lag yapıyordu. Nether kapalı mıydı? Açıktı galiba. Arkadaşlar, İstediğiniz gibi edinebilirsiniz serverda. İstediğiniz her yere ev yapabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Elmasınız, madeniniz bol olsun.